Sabahtan beri bolet için geziyoruz. Bir türlü bolet, bolet denk getiremedik ama şimdi çok garip bir şey oldu. Yan yana dizilmiş bir sürü bolet göstereceğim size. Buradan başlıyoruz. Burada arkadaşlarımız var. Yukarıda arkadaşlarımız var. Özellikle bu yani çok güzel bir bolet. Yani şöyle avucumdan daha büyük. Şimdi bunu şöyle yapıp yapıp yerinden çıkaracağız. Aman Allah'ım. <laughs> Yuh diyoruz. Ya bunları ben çok almak istemiyorum. Altları oksidasyona uğramıyor ama benim sevdiğim bir mantar değil. Yani emin değilim bu mantarlardan. Orada da var.